Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoda daha karşınızdayız. Bizim eski oynatma listelerimizden olan, serilerimizden olan Sen, Ki-, Sen Kimsin adlı test çözme videomuzun yeni videosuna hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi aralıklı aralıklı oyunların, oyun videolarımızın arasına bu tarz şeyleri sıkıştırıyoruz. Ara sıcaklar gibi. Bildiğiniz üzere zaten malumunuz hala koronavirüs, Covid yüzünden hala yasaklar devam ediyor. Hiçbir yer açık değil, her yer kapalı. Hafta sonları full kapalı zaten. Tamamen sokağa çıkma yasakları da var. Ee, ne bileyim işte aktivite yapılabilecek, sağa sola gidilebilecek vlog şey tarzı sinema işte eleştiri videoları gelemiyor ne yazık ki. Ama on beş Şubat gibi bilmiyorum tabii, kesin bir şey yok, oradan direkt atlamayın da. Ee, on beş Şubat gibi azar azar, yani ufak ufak en son, e, yasaklananlardan itibaren ufak ufak bırakılmaya başlanacakmış ki umarım öyle olur. Yani benim tahminimce eğer bırakılırsa ilk önce restoranlar, işte lokantalar falan açılır. Ee, ama bana tabii en çok lazım olanlardan sinema, tiyatro, o tarz yerler. Neyse bakalım. Hmm, sen kimsin ve bildiğiniz gibi eski nostalji oyunlar serimiz arka arkaya geliyor. Bunlar zaten ben stokluyorum şu ara bir malumunuz uzaktan işte lise okuyanlarımız var, ilkokul okuyan kardeşlerimiz var, üniversite okuyanlar var. Ee, sınav haftaları, şey haftaları başladığı için ben stokluyorum. Sınav haftasında pek fazla e, oyun ve şeyi çekemeyeceğim için hepsini stokluyorum. Oyunlar tabii ki hazır var. Bu da o stoklananlardan. Yani normal şimdiye kadar zaten çok gelmedi ama Sen Kimsin test serisinden de eski nostalji oyunlar serisinden de şimdiye kadar sekizer video geldi. Ve ikisi de aynı gün içerisinde, aynı saat içerisinde geldi arka arkaya. İlk defa yani şimdiye kadar sekiz video dışında dokuzuncu videolar olacak bunlar. Ayrı gelecekler. Sınav haftasına özel yani. Ya da bilmiyorum, belki ucuca olursa yine kaydeyi bozmayabilirim. Yan yana atabilirim. Bundan sonra da eski nostalji oyunları çekmeye geçeceğim direkt. Görüntü aynı olabilir ama tabii ki siz farklı gündemi izlersiniz bilmiyorum. Onu da seçeceğim. En son işte o serimizde de Yenilmez Aşil'den sonra üç yüz Spartalı Kralı Kral Leonidas'ın oyununu oynamıştık. Bayağı iflahımız sikilmişti. Bir buçuk saat uğraşmıştık. Ama bitirmiştik onun da iyi kötü temel ana görevlerini. Şimdi de bakalım ne yapacağız. Ee, sonuçta bu tarz oyunları eski oyunlar oldukları için ufak oynayıp geçiyoruz. Ama kırk beş dakikayla bir saat arası falan oluyorlar. Neyse daha fazla uzatmadan geçelim. Sen Kimsin test serimizdeki bu haftaki şeyimiz, karşıma yine ilk çıkan şeye tıkladım, biliyorsunuz zaten e, o ne diyordan birçok testler çıkıyor. Herkes de çözüyor yani. E, vazgeçebildiğin şeylere göre hangi Netflix karakterisin diye bir başlık atmışlar. Netflix'in de çok fazla bir projesini şeyini sevmem. Bizim Türkler de bayağı güzel Netflix şeyleri yapıyorlar. E, Hakan Muhafız'dır işte, Atiye'dir. Benim aklıma gelenler bunlar. Netflix'te ama benim en çok beğendiğim şeyler film olarak Chris Hemsworth'un <laughs> tabii ki favori adamım. E, Extraction filmi bayağı zaten Netflix'in yaptığı ve hasılat rekoru kırmış kendi şirket şeyi içinde. Bir diğeri de yine Henry Cavill, bir diğer ikinci sevdiğim Hollywood aktörü e, Witcher. Bakalım onlar var mı yoksa belli başlı benim hiç bilmediğim, çünkü Netflix'te sonuçta yüzlerce e, proje var yani. Bakalım cevaplara göre hangi karakterlisin diyor. Vazgeçebildiğin şeylere göre daha doğrusu. Şuradan girelim. Başlıyoruz. Hayatından ne diyorsun lan?
Başlıyoruz. Hayatından bir meyveyi çıkaracak olsan hangisi olurdu? Hayatından bir meyveyi çıkaracak olursan. Bu kiraz galiba. Bu çilek. Çileği çıkarmam. Karpuzu çıkarmam. Bu kavun galiba. Kiraz. Açıkçası kavunla e, kirazı fazla sevmem. Fazla yemem. Çilekle karpuzu çok severim. Bu ikisini zaten çıkarmıyoruz. Çıkaracağımızı soruyor bize. Büyük ihtimalle kavun olur ya. Kiraz da tatlı, kavun da tatlıdır gerçi de. Bu platformların birinin olmasa da olur diyorsan birini seç. <laughs> Eksen. Ne lan Acun Ilıcalı'ya göndermem yapıyorum lan. <laughs> Kim hazırladı lan bunu? Prime Video. Ee, adını duydum ama hiç girip bakmışlığım yok yani, tam büyük bir ihtimal video içeriği şey yapan bir platformdur da Prime Video. Ee, Exxen'i biliyoruz zaten. Türk işi Netflix gibi bir şey yaptılar. Birçok dizi, film, program, hatta birçok sosyal medya fenomeninde bünyesine aldı. Ee, Netflix, Netflix'in bazı işlerini seviyorum, o değil zaten. Büyük bir ihtimal buradan en az bildiğimi çıkaracağım da Pluto T V daha çok böyle bir dizi platformu gibi bir şey galiba. Dizi izleme platformu. O yüzden o da güzel. Bir iki dizi izlemişliğim var oradan da. Netflix, Pluto ve Exxen'le şu an Prime arasındayım. Ha, bu kadar kanallara geçme. Prime'ın cidden içeriğini tam bilmedim. Exxen çünkü yerli Netflix olduğu için hadi onu da elemeyelim. Prime Video olmasa da olur diyorum. Geç. Kanal listesinde olmasa da olur diyebileceğin kanal. Oo. Bunu hakikaten bak. <laughs> T V sekizi koymuş bir de buraya. Oğlum <laughs> iş çıkarttın mı başıma? Ee, Star, Kanal D, Fox. Fox'un birçok şeyini seviyorum. Bayağı güzel diziler, şeyler yapıyorlar. Şeyini falan. Neyse çok karıştırmayalım. Fox olmaz. T V sekizden doğru düzgün çok bir şey izlemiyorum. İşte eskiden bir Survivor'ları severdim. Güzel olduğu zaman. Son zaman onun da boku çıktı da. Ee, aslında bakarsan Star ve Kanal D'yi de eskiden severdim. Bir tek burada Fox'u elemem aslında. Diğer üçünü de eleyebilirim ama ne desek Kanal D, Kanal D'nin aslında izlenebilecek bir taraf haberlerini bilmiyorum. Yani çok o taraflara girmeyeceğim. Kanal D'de dizi olarak yıllardır işte bir Arka Sokaklar devam ediyor. Güzel olanlardan. Onu da bayağıdır izlemiyorum. altı yedi sezondur. Star'da bilmiyorum. Star genelde eskiden hep böyle T V'de ilk filmleri o koyardı. Bilmiyorum parasına. Ee, Kanal D diyelim ya. Ya bilmiyorum. Hiçbir umurumda değil. Fox dışında diğer üçünü de sallarım. Kanal D'ye verdik. Telefonumda olmasa da olur diyebileceğim bir uygulama. Twitter kesinlikle. Twitter'ı ben hayatta kullanmıyorum. Ya gereksiz kullananlara da ayrı fitil oluyorum ya. Ayar oluyorum. Neden ona? Kıl oluyorum ama. YouTube zaten telefonda da bilgisayardaki kullanıyoruz da yani. Hobi olarak şey olarak da olsa. Ufak çaplı YouTube kanalımız da olsa yani uğraşıyoruz. Instagram'ı gerçi üç dört aydır video şey fotoğraf falan atmadım ama Instagram'ı da severim yani. WhatsApp gerçi en son ay bu bir şeyler oldu falan filan dendi. Kuralları mı değişecekmiş, paralı mı olacakmış bir şey dendi işte. Telegram bir şeyler laflar döndü. Ama WhatsApp'ı da arkadaşlarla kullanıyorum yani. Twitter'ı kendim kullanmadığım için kendimden ötürü sonuçta testi ben çözüyorum amına koyayım. Twitter siktir git lan buradan.
Ee, bu alanların birinde şansın asla yaver gitmeyecek. Seç bakalım. Kariyer, eğitim. Eğitim de zaten <laughs> neyse karıştırma kariyeri. Vallahi şu an üç dediğinde de zaten bir pek bir şu anda gittiğini de söyleyemem. Yani ne kariyerimiz var ki ama yani okul işleri uğraşıyoruz ki eğitimimiz de bayağı bir sıkıntılı. Yani çift çift dört dikiş okuyanlar hesabı üstüne üstüne bir okul bitiriyorum, oradan bir şey çıkmıyor, başka okula geçiş yapıyorum, öyle öyle yani. Şu an zaten benim okuduğum üniversite ikinci üniversitem. Üçüncüye gideceğiz büyük ihtimalle. Neyse. Ee, aşktan yana da çok fazla o tarafta şeyim olmasa da yaver gitmeyecek. Eğitim diyeyim bari ya. Aşk demeyelim amına koyayım. Bu dönemlerden birini tamamen hafızandan silecek olsan. İlkokul, ortaokul, lise. Lise yıllarım gayet birçok kişinin de öyledir. Ya bak birçok kişi diyorum. Herkes demiyorum. Hemen sövmeyin. Birçok kişinin lise yılları güzeldir. Ah çeker ulan keşke lise yıllarıma dönebilsem falan filan. Ortaokul yıllarım da güzeldi. İlkokul yıllarım çok kötüydü. Başımızda manyak psikopat bir karı koca hoca vardı. Biri müdürdü, biri bizim sınıfın öğretmeniydi. Siktir boktan bir olay yaşandı. Bunu da anlatayım yani ne olacak yani utanacak sıkılacak değiliz. Daha birinci sınıfım. yedi sekiz yaşındayım amına koyayım. Derste işte o kadın öğretmen bizim hocanın sınıfın ders hocasıydı. Dersin hocasıydı işte. Kocası da müdürdü işte. Ee, dersin kaçıncı ders bilmiyorum işte. Ufağım amına koyayım. Ee, yeni yeni daha okula gidip gelmeye, anneden ana kucağından ayrılma daha bebeğiz ama. Bir tuvaletim geldi, çok sıkıştım. İzin de istedim. Hocam dedim, tam o zaman nasıl bir cümle kurdum bilmiyorum. Hocam tuvalete gidebilir miyim falan filan. Vallahi altıma sıçtım sıçacağım. Aslında sıçma değil, işemem geldiydi de. Ee, çişim geldi hocam, Allah rızası için beni bir sal gideyim falan filan. Kadın Nuh dedi peygamber demedi ama dersin sonuna kadar bir de dersin ortaları da değil başları civarındaydı. Bir salıveren beş dakika kaçacak değilim yalan okuldan. sekiz, birinci sınıf öğrencisi olarak sekiz yaşında nereye gidelim? Pavyona gidecek halim yok ya bana. Kadın salmadı beni, altıma işedim lan. Şarıl şarıl. O gün de fazla mı su içtim bilmiyorum. Çok boktan da bir demoralize oldum. iki üç ay onun etkisinden çıkamadım ya. Anam babam çok kızdıydı. Vallahi hatta herifle karının ağzına sıçacaklardı. Hatta abim de zaten psikopattı da. Abicim birinci sınıfım bir tuvalete yollasan ne olacak amına koyayım ya. O yüzden ilkokulu sil amına koyayım, ilkokulu. Lanet ilkokul. Amına koydum ilkokulu. Seçtiğin derste öğrendiğin bilgileri tamamen unutacaksın desek. Gözü kapalı matematik, çünkü zaten hiçbir şey hatırlamıyorum matematikle alakalı. Abi benim için matematik, e, matematiğin içine A, B, C girdi ya, X, Y, Z. O üçü harfler girdiğinde benim için matematik bitti. Rakamlar olduğunda matematiğim cidden beşti. Birçok kişinin de öyledir. Bahaneye de sığ, Yapmıyorum. Matematik yine yapan yapıyor. Hakikaten onlar da hayranım. Nasıl yapıyorlar yani. Matematikten Türkçe'ye geçiş yaptığım benim için matematikti. Tarihi çok severim. Coğrafyayı çok severim. İngilizcem de fena değildir ama öyle çok değilim yani. Uçup kaçmayacağım. Ama matematik zaten bir bilgim yok ki. Bir şey de öğrenmedim. X, Y, Z geldi. Benim matematik fatality oldu ama. Geç. Bir şey olduk. Ne olduk lan? Lupin olmuş. Bu Lupin de geçen bir Instagram'da bir yerde gördüydüm. Bu devam eden bir dizi mi? Neyse neymiş bakalım. Lupin olduk. Ha bu abiyi de tanıyorum ben ya. Jurassic World'un ilk filminde de vardı. Vahşetin Çağrısı'nda da vardı. Son zamanların görünen yüzlerinden. Bizim Yeşilçam'da boynu gözüken abiler olurdu ya. Emektarlar. Neyse dur bakalım. Lupin olmuşuz. Vazgeçtiğin şeylere göre sen Arsène Lupin'den. Arsène Lupin ha şu şey lan, tamam tamam. Kemal Sunal'ın filminin konusunu ettiği şey değil mi iyiydi lan o? Şaşkın hırsız mıydı? Sevimli hırsız mıydı? Zengindi kendisi de, hani bir tane hırsız bir kıza aşık oluyordu da hafızını kaybetmiş gibi yapıyordu. Ondan sonra zengin olduğunu açıklamayı filmin sonuna kadar hırsızlık yapıyordu. En sonunda da kendi evine giriyordu da kasadan rahmetli annesinin yüzünü kıza hediye ediyordu falan. Ondan sonra babası geliyordu. Bunun zengin olmadığı anlaşılıyordu da. Babası diyordu kimdi o kız falan filan. Gerçi filmi özetledim amına koyayım işte. Fakir olduğumu düşünüp beni seven, zengin olduğumu düşünüp beni terk eden bir kız diye. Babası da aptal mısın? Rahmetli anandan beri böyle bir kız görmedim. Yani paran için değil, seni seni olduğun için sevmiş. Hatta hırsız olduğun için sevmiş diye. Git getir falan diye. Oydu galiba Arsène Lupin'in falan. Lupin o mu? Tam da hatırlamıyorum. Yanlış bilgi de vermeyeyim ama. Neyse Arsène Lupin'den etkilenerek zekasını konuşturan Arsène Diop'sun. Ha lan Arsène Lupin'den etkilenerek zekasını konuşturan Arsène Diop'muşuz. Ama Lupin yazıyor. Kafam sikildi. Zekanın farkındasın ama bunu zorbalık için değil adalet için kullanıyorsun. For justice amına. <laughs> Batman'i arayın hemen. Ee, insani ilişkilerin çok iyi ve bu da seni pek çok kişinin önüne geçiriyor. Başkalarının aksine geçmişine de bağlısın. Yani unutma. Remember. Ne? Gerçi hatırla demek lan, unutma değil ki. Neyse aynı ekrana. Geçmişini bilmeyen geleceğini de çizemez. O reis yaktın buraları. Islandım şu an. Neyse. Lupin olmuşuz arkadaşlar. Karakteri bilenler, izleyenler vardır belli ki. Arsène Lupin şeyinden ee, Arsène Diop'muşuz. Lupin diye de yazmış buraya. Ee, hırsız şey karakteri gibi. Açıklaması böyle. Genel dediğim gibi bu tarz açıklamalar zaten hep default oluyor. Hep doldurma oluyor. Hep aynı oluyor ama e, bazen de ki, cidden kendi kişiliğinize yakın şeyleri yazdığımızda acaba diyorum ulan hakikaten beni nereden biliyorlar ya da bir içiniz hoş oluyor. Açıklamadan birkaç yerler beni yansıtıyor ama bazı yerlerin alakası yok. E, neyse arkadaşlar bu videomuzu da burada noktalayalım. E, Sen Kimsin serimizin test bölümünde vazgeçebileceğin şeylere göre, bunun başlığı ne olur tam bilmiyorum ama vazgeçebileceğin şeylere göre hangi Netflix karakterisin, hangi Netflix oyuncususun tarzında testi çözdük. Lupin çıktı yedi sekiz soruda. E, neyse arkadaşlar yeni videolarda e, tabi buradan çıkan videolara tıklayarak diğer videolara gidebilir ve buradan da e, kanala abone olabilirsiniz. Desteğinizi esirgemeyin. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Bay bay.